Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ninjalarım var arkadaşlar. Arkadaşlar ninjalarımızı böyle şeyimiz böyle basıyoruz düğmesine. Düğmesine basıyoruz. Böyle dönüyor arkadaşlar. Hepsi birlikte dönüyor. Nasıl?
Dönmedi.
Dönmedi arkadaşlar.
Gücün yetmedi. Biraz dur bence.
Dönüyor arkadaşlar. Hemen dönüyor işte arkadaşlar böyle. Böyle dönüyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel ürünler arkadaşlar.
Ya da çıkarıp tek de döndürebiliriz.
Böyle. Evet, tek de dönerimiz bunlar takılıyor ve çıkartılıyor.
Üste doğru çek.
Şöyle.
Üste doğru çek. Kıracağım.
Heh, şöyle.
Hı. Tek tek.
Arkadaşlar böyle. Böyle arkadaşlar dönüyorlar ve böyle böyle ninjalarımızı gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi oynatabil, oynayabiliyorsunuz.
Hadi gel. Hadi gel.
Böyle
Hadi.
ve böyle var.
Al şunu al. O sert mi dönüyor?
Sert dönüyor.
Sana bir uçan tekme atayım nerede?
Böyle arkadaşlar. Böyle düğmeye basıyorsunuz, o da dönüyor. Hepsine basıyorsunuz. Hepsi dönüyor arkadaşlar. Sağlam çalışıyor. Hiçbir yerde bozukluk yok. Böyle.
Bak.
Böyle arkadaşlar.
Bak şimdi bak sana şimdi.
Böyle.
Çocukluğuma döndüm şu an.
Evet arkadaşlar.
Ninja Turtles.
Bunun filmini izleyenler olabilir arkadaşlar.
Neyse.
Bunun filmi çok güzeldir arkadaşlar. İzleyenler vardır içimizde.
Bunların ustası vardı.
Evet.
Fare. Onun ismini bilen yoruma yazsın.
Aynen, yorumlarım kapalıysa eğer, kapalı da olmaz.
Kapalı olmaz değil mi? Açarız. Açarız.
Olmaz, aynen açılıp artık açabiliyorum. A- açık olabilir arkadaşlar. Kapalı olmaz diyor, diliyorum arkadaşlar. Yorumlarımıza faresini yazabilirsiniz. O da şey giyiyordu böyle, neydi ya anladı.
Pelerin mi diyordu?
Yok. O fare o değil. Bu pandalarda oynuyor. O panda, pandaları. Dur onu karıştır.
Yok.
Hayır, pandalarda oynuyordu.
Bunda da var. Neyse.
He, bunda da vardı herhalde.
Bunlar. Fareden ustaları var.
Var mı?
Var.
He, o zaman.
Sen unutmuşsun.
Unutmuşum. Aynen. Kaç gündür izlemiyorum. Ha, bir de baskın yapılmıştı. Şeye üstüne çıkmışlar. Hala hatırlıyorum orayı.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like'lerimizi, e, şeylerimizi, bildirimlerimizi açmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar e, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri yine arkadaşlar. Böyle görüşürüz arkadaşlar.